Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Şubat 2019 Mars'ın Koç burcunda transitiyle başlıyoruz ve ayın 12, 13, 14'ünde Mars Uranüs'te kavuşum yapacak gökyüzünde ve bu kavuşum haritanıza baktığımda haritanızın en zirve noktasında. Bu da kariyeri, geleceğe dair planlarınızı, hedeflerinizi anlatan alanda olduğu için çok dikkat çekmekte. İş değişimi kararı, ani beklenmedik bir yapı değişimi gibi temalar. Mars'a bakıyorum. Mars aynı zamanda kariyer göstergeniz olduğu için gerçekten böyle hayatınızda birçok şeyi değiştirmek, yenilemek isteğindeymişsiniz gibi durmakta. Ve aynı zamanda ilişkilerinizi özellikle iş hayatınızda sizin üst pozisyonunuzdaki insanlarla iyi yönetmeye de gayret etmeniz gereken bir aydasınız. Çünkü dediğim gibi hani hem Mars'ın hem Uranüs'ün bir arada olması, kariyerle ilgili konuların bu alanda gerçekleşecek kavuşumla birlikte çok vurgu kazanması, çok gündem maddenizde olduğu için dikkat çeken bir ay sizin için, özellikle işle ilgili konularda. Evet, öncelikle Ocak sonunda Aslan Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşmişti ve bu alan sizin finans ve ekonomiyle ilgili konularınızı anlatmaktaydı. Ve Mars 14 Şubat itibariyle Boğa burcuna geçiş yapacak ve geçer geçmez de tutulmayı tetikleyecek. Bu da finansal ve ekonomik konuların çok vurgu kazanacağı anlamına gelmekte. Sanki beklediğiniz bir oluşum var ve bununla ilgili netliği ay ortasında ekonomik anlamda size getirisiyle ilgili fark edebilirsiniz. Ama ilişkilerinizi çok iyi yönetmek durumunda olduğunuz çok özel bir aydasınız. Çünkü karşıt burcunuz Oğlak'ta gerçekten çok önemli gezegenler var. Ve 4 Şubat itibariyle Venüs'ün de Oğlak Burcu'na geldiğini görüyoruz. Ve Satürn, Plüton, Güney Ay düğüm gibi önemli göstergelerle kavuşum yapacak sırasıyla ve ilişkilerinizdeki denge çok çok ön plana gelecek. Bu noktada evliyseniz evliliğiniz, ortaklı işleriniz, projeleriniz varsa ortaklı işleriniz, eşinizin hayatında olası bir yapılanma süreci, bir yenilik süreci kiminiz için ve önemli kararlar almak, sanki hızlı ani başlayacak bir durum sonrasında finansal ve ekonomik anlamda da bir yapılanma içerisine de girebilirsiniz. Çünkü şunu bilmenizi istiyorum. İlişkiler alanınızda Oğlak Burcu'nda bir tutulma gerçekleşmişti ve hem bu tutulmalar hem de finansal anlamda hareketlilik sağlayacak tutulmalar tetiklendiği için Şubat çok ön planda. 4 Şubat'ta Kova burcunda gerçekleşecek bir yeniay var. Ortak para alanınız, finans alanınız, yatırım alanınız, bu noktada miras gibi, efendime söyleyeyim bir kazanım elde etmekle ilgili bir tazminat da olabilir. Bu bir miras olabilir, bir prim olabilir. Elinize geçecek toplu bir para konusu gündeminizde olabilir. Bununla ilgili de bir beklenti içerisindeymişsiniz gibi durmakta. Özellikle ay sonuna <clears throat> doğru Ve dolunayla birlikte bunun haberi de gelecektir. Beklediğiniz ekonomik desteğin elinize ulaşıp ulaşmamasıyla ilgili. Venüs'ün transiti çok dikkat çekmekte ama Venüs'e baktığımda özellikle aile yuva ilişkilerinizi de yönettiği için biraz böyle ev, aile, aile büyüklerinin sağlığıyla da ilgili konuların dikkat çekebileceği bir ay olabilir. Yani konu başlıklarına baktığımızda hedef ve planlarınızda bir yenilik, ani sürpriz bir değişim kararı, ilişkilerin vurgu kazanması ve bu noktada finansal anlamda yeni bir yapı içerisine girme isteği ve elinize geçecek toplu bir para konusunun ön plana gelmesiyle ilgili böyle enteresan bir ay. Tabii ki bunu kendi yaşam standartlarınıza ve konumuza göre değerlendirin. Ben sadece enerjilerin hangi alanda yoğunlaştığını söyleyebilirim sizler açısından. Evet, ayın 19'unda bir dolunay gerçekleşecek Başak Burcu'nda. İmzalar, kontratlar, sözleşmeler ve haberleşme alanınız olduğu için bu noktada iletişim ve ifade konuları çok çok ön plana gelecek ve bir kontrat imzalamak söz konusu olabilir, bir kararı açıklamak, duyurmak ya da beklediğiniz bir haberin size ulaşması gibi bir tema gündemde olabilir. 10 Şubat itibariyle Merkür'ün Balık burcuna geçtiğini görüyoruz. Bir yolculuk konusu olabilir. Uzaklardan beklediğiniz haberler varsa hareketlenebilir, tetiklenebilir. Ve Merkür Neptün'le bir kavuşum yapacak ve bu kavuşum dolunay civarlarında alacağınız haberler sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Beklentileriniz çok yüksek. Sanki hani bu noktada Merkür ve Neptün kavuşumu biraz böyle fazla hayal kurmamamızı tavsiye ediyor aslında genel olarak. Sizin açınızdan da baktığımda Merkür özellikle iletişim gezegeniniz olduğu için dikkat eksikliği yaşayabilirsiniz. Özellikle 18, 19, 20 Şubat trafikteyseniz çok daha dikkatli hareket etmenizi genel olarak tavsiye ediyorum. Evet, enerjisi böyle bir ay, hareketli ve dikkat çeken en önemli konu sizler açısından Mars-Uranüs'ün hayatınıza yepyeni bir enerjiyle yenilik beklentilerinizin çok ön planda olmasıyla ilgili durmakta. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ay görüşmek üzere.